Arkadaşlar selamünaleyküm. Sabah başladığımız aracımızı bitirdik. Range Rover Sport. Bunun ön tarafına multimedya, arka taraflara arka eğlence paketi taktık. Şimdi ön taraftan başlayalım önce bir tanıtımına aracımızın. Cihazımız 4 GB RAM, 32 GB hafızaya sahip. 8 çekirdekli. Hızlı bir cihaz. Logodan önce açılıyor. Normalde Land Rover logosuyla açılıyor. Cihaz aracı uyku moduna geçirdiğin zaman o zaman logoyu net olarak görüyoruz. Cihazımızı dokunmatik olarak bakın fark edersiniz hızını. Video oynatma özelliği. Buradan geri çıkarız. Video şu an şeyde olduğu için şöyle çalıştıralım aracı. Haliyle bunlarda sesimiz yine ses kontrol direksiyondan oluyor. Parça değiştirmeyi yapamıyoruz direksiyondan bunlarda biliyorsunuz. Buradan parça değiştirmeyi yapabiliyoruz. Ana menüye dönüş yapıyoruz. Ayarlar, ekran araç ayarları, sürüş ayarlarından ekran izlemeyi açalım. Video izletme özelliğini de aktifleştirelim. Buradan video oynatıyoruz. Ekranı büyütüyoruz. Şuradan giderken ekranı gözünü almasın diye kapatabiliyoruz. Tekrar dokunduğumuz zaman açılır. Bu ön belleği temizleme. Burada iki işlem yapabiliyoruz. Buradan da diğer işlemleri, buradan Google aramalarını yapabiliyoruz. Veya buradan çıkıp tekrar ekranı büyütebiliyoruz. Bu aracımız, cihazımızda DSP Equalizer sistemi var. Şöyle onu da göstereyim. DSP diye geçer. Equalizer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 15, 16 tane Equalizer kullanmış ayarı var. Denge ayarlarımız, ses, film sahnesi, konser alanı ayarlarımız var. Efekt ayarlarımız var. Jazz, pop, rock, kullanıcı bass, high bass, low, load ayarları var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Subwoofer kontrolü var.
Mail adresini kurduktan sonra buna her şeyi yapabiliyoruz. Yandex, YouTube, Canlı TV, Google, bunların hepsini kullanabiliyoruz buradan. Bak Play Store var burada. Play Store'u açıyoruz. Buradan bir mail adresi kuruyoruz. Müşterimiz şimdi kendi mail adresini kuracağı için biz kurma yapmıyoruz ona. Sonra sıkıntı olmasın videolarla ilgili. Ana menüye dönüşümüz. Radyomuz da var. İsterse buradan da radyoyu kullanabilir. İsterse arabadan da kullanabilir. Biz ikisinin de antenini bağladık. Bu şekilde işlem yapabilir. Geriye döndüğümüz zaman ana menüde burada kısa yol olarak var. Çift menü olarak kullanmışlar. Burada göz almasın diye koyu bir renkte menümüz de var burada. Çift menülüdür. Yine aynı şekilde Android işletim sistemine sahip. Cihazımız hızlı bir cihazdır. Buradan tekrar normal Android olan menümüze geri döneriz. Geri vites kameramız. Geri vites kameramız da bu şekilde. Görüntüsü gayet nettir. Şu gördüğünüz arabanın tampon kısmıdır. Çıkarttığımız zaman bu şekilde. Şimdi arka tarafa geçelim. Arka eğlenceye geçelim. Aracımızın aksamları siyah görseli olduğu için biz siyah verdik. Kablosuz kulaklığı vardır burada. Bu şekilde bir kablosuz kulaklığını kendimize göre ayarlayıp bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu şekilde kullanıcı çocuk veya büyük ona göre ayarlayabiliyor bunu. Bu şekilde döndürdükten sonra cepliğimizin içerisine şu şekilde bırakıp burada aracın veya buraya, burada genelde diz mesafesi olduğu için zarar görmemesi için en güzeli orası. Şurada bir düğmemiz var. Kırmızı ışığımız var. Bir defa bas bırak. Tamam. Açıldı. Bak bak. Cihazımız açıldı. Land Rover logosuyla açılıyor. 12.25'tir ekran çapımız. IPS ekrandır. Güneşten parlama olayları çok düşük miktarda şeydedir, orandadır. Haliyle camda olduğu için, çok güneş aldığı için tabii ki şey yapamayız. Ayarlar bölümümüz. Yine kablosuz internetimiz var burada. Şuradan cep telefonundan internet dağıtıcı yaptığımız zaman buradan açıyoruz. Bakın örnek olarak bizim buradaki Wi-Fi'ye bağlanacak, göreceğiz. Buradan onu seçiyoruz. Şifremizi giriyoruz. 532 738 03 40 diye bağlıyoruz. IP adresini alıyor, bağlanıyor. Ana menüye döndük, bağlandı şu an. İnternetimiz var burada. Uygulamalar bölümüne girdiğimiz zaman yine buna da aynı şekilde bir tane mail adresi kurmak zorundayız. Mail adresi kurmazsak olmaz. Buna da aynı şekilde bir mail adresi kuruluyor. Galeri, burada girişleri var. USB girişi şurada görüyorsunuz. Video. Şöyle yapalım. Ön tarafta bir USB'miz var. Onu alalım.
USB'mizi taktık buradan. Burada USB takıldığına dair gördü. Videomuzu açtık. USB'mizi seçtik. İçerisinden klip dosyasına girdik. O klip ekran olarak sadece görüntü olarakmış. Buradan ses haliyle kulaklığa bağlı olmadığı için parça değiştirebiliyoruz. Ekranı komple büyütebiliyoruz. Çok da güzel oldu be. Çok büyük ve gösterişli oldu. Parça değiştirme. Parçayı ileri alabiliyoruz. Ana ekrana dönüş. Galeri. Buradan müzik seçeneği de USB içerisinde müzikleri de buradan aynı şekilde görebiliriz. Pardon. Müzik seçtik. Burada da müziklerimiz var. Bu şekilde de müziklerimizi görüyoruz. Geriye dönüş yaptık. Tarayıcı dediğimiz zaman normal Google tarayıcımıza girer. Şu an gördüğünüz gibi buradan herhangi bir istediğimiz bir şeyi tarattırabiliriz. Buradan da gördüğünüz gibi hesap makinesi, galeri, dosya yöneticisi, FM verici olarak kullanma, ön taraftan müzik alma, ayarlar, tüm işlemler bu şekilde yapabiliyorsunuz. Saat seçeneği doğru mu şu an?
Doğru.
Doğruysa tamam, sıkıntı yok. Bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun. Kapatma tuşumuzda basılı tuttuğumuz zaman cihazımız kapatıyor. Kapandı. Tekrar bastığımız zaman bir kere cihazımız açılıyor. Kontağı kapadığımız an cihaz komple kapanır. Tekrar açıldığı zaman tekrar aynı şekilde açılmaz. Buradan dokunması gerekir açılması için cihazın. Hayırlı uğurlu olsun. Car Sound Ambiyans'ta kalın. Videolarımız yine gelecek. Görüşmek üzere.